Sabunun öyküsü. Yağ ve kiri ustalıkla temizleyen sabunun kendisini de yağlardan yapıldığını biliyor muydunuz? Bu eşsiz maddeyle ilgili öğrenecek başka şeyler de var. Sabun yaklaşık 3000 yıl önce Romalılarca keşfedildiği söylenir. Sabun adı Roma'da bulunan Sapor Dağı'ndan gelir. O dönemlerde Sapor Dağı'nda yemek pişirirken açığa çıkan yağlar ve odun külleri nehre karışırmış. Nehirde çamaşır yıkayan Romalı kadınlar bu kül ve yağ karışımı içeren suyun çamaşırları daha iyi temizlediğini fark etmişler. Sabunlardan önce temizlik malzemesi olarak kül ve kıl kullanılmış. Hiçbir şey. Elimizi yalnızca suya yıkadığımızda derimizi üzerinde yağ katmanı suyun doğrudan derimize değmesini engeller. Bu yüzden yalnızca suya yıkadığımızda ellerimiz temizlenmez, ancak sabun ve yağ ve kiri elimizden uzaklaştırarak temizlenmemizi sağlar. İlk sabunlar insanların derisi tahriş edermiş. Bu nedenle o dönemlerde sabun yalnızca giysi yıkamak amacıyla kullanılmış. Vücudu temizlemek için de süt, kum, yağ ve bazı bitkiler kullanılmış. Şampuan, diş macunu ve deterjanlar da sabun gibi işlev görür ancak katkı maddelerinden üretilir. Örneğin deterjanlar petrolden üretilir. Biliyor muydunuz? Defne, fındık, çay, tarçın, papatya ve zeytin gibi birçok bitkisel üründen sabun yapılabilir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde menengiç denen yabani Antep fıstığından üretilen sabun bıttım denir. Bıttım yani sabun demek. Evet, size sabun öyküsü anlattım. Belki merak edenleriniz de vardır. Bu ilktir kanalda. Sabun öyküsü anlattım. Hoşunuza gittiyse like atın. Düşünün, 3000 yıl öncesine gidin. Zaman tüneli de yolculuk yapın. Şöyle bir. O zamanlarda nasılmış düşünün. Nasılmış düşünebiliyor musunuz? Yağlardan, odun küllerinden meydana gelmiş düşünün. Romalı kadınlar bu kül ve yağ karışımlarını içeren su çamaşırları daha temizlediğini fark etmişler düşünün. O zamandan günümüze kadar gelmiş yani hayal edin.
Sonra küle kir ile kullanmışlar. Ardından da tabii ki de sabun ve yağ ve kiri elimizden uzaklaştırarak temizlenmemizi sağlamış. Ardından zaten derisi tahriş edermiş bu. O zamanlarda. Şimdi tahriş etmiyor tabii ki. O dönemlerde yalnızca giysilerde yıkamak amacıyla kullanılmış ama vücudu temizlemek için de su, kum, yağ, bazı bitkiler kullanılmış. Düşün. De şampuanda, diş macunu, deterjanlarda da kullanıldığı gibi aynıymış. Ya tabii ki de defne, fındık, çay, tarçın, papatya, zeytin gibi bazı kullandığımız bu sabunlarda da bunlar var zaten. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de rengi çiğdem, yabani Antep fıstığını üreten mıtım varmış. Mıtım sabunu Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetişen bitkilerden oluşan bir sabundur arkadaşlar. Bu Google'dan araştırın mıtım ne demekmiş. Öğrenin. Bana yorumlarda yazın. Paylaştığınız gibi yazın. Ve like atın. Görüşmek üzere, bay bay. Sabunun öyküsü ilk ve tektir. Hoşunuza gittiyse like atın. Görüşmek üzere, bay bay.